Korona ile ilgili alınan tedbirler kapsamında biliyorsunuz bütün toplantılar iptal oldu. Biz tabii ki diğer faaliyetlerimizi yürütüyoruz ama bunun yanında eğitim yayın faaliyetlerimize devam etmemiz gerekiyordu.
Antalya Tarım ve Orman Müdürlüğü çiftçilerin eğitimlerinin aksamasına izin vermedi. İnternet üzerinden yayınlanan Köy Kahvesi adlı program hayata geçirildi.
Biz köylere gittiğimizde genelde köylerde kahvelerde toplantı yapıyoruz. Çiftçilerimizle oralarda görüşüyoruz. Şimdi bu olanak ortadan kalktıktan sonra biz bunu neden internet üzerinden yapmayalım diye arkadaşlarla konuştuk ve böyle bir program yapmaya başladık.
İl Müdür Yardımcısı İbrahim Irmak'ın odası stüdyoya dönüştürüldü. Program buradan canlı olarak yayınlanmaya başlandı.
Tarım takvimine göre bilgiler vermek tabii ki ilk başta da korona ile ilgili alacakları tedbirleri ve neler yapacaklarını çiftçilerimize ilk ağızdan aktarmak amacıyla bunu yaptık.
Yayın oldukça ilgi gördü. Üretim alanlarının da stüdyo olarak kullanılmasına başlandı. Program bazen bir çilek serasından, bazen de bir karpuz bostanından çiftçilere ulaşıyor.
Canlı yayın yapıyoruz. Burada birebir çiftçilerimiz oradan bize sorular da yöneltebiliyorlar ve arkadaşlarımız cevap veriyor.
İlk canlı yayında çiftçilerin salgınla ilgili almaları gereken tedbirler konuşuldu.
Şu anda örtü altında üretimimiz devam ediyor. Üreticilerimizin belli önlemler alması gerekiyor. Hem korona ile ilgili hem de hastalık ve zararlarla mücadelede verimini artırmak için bazı önlemler alması gerekiyor.
İl Tarım ve Orman Müdürü Vekili Gökhan Karaca yaptıkları yayınlarda alanında uzman kişileri konuk ettiklerini söyledi.
Çok farklı yerlerden çiftçiler bağlanabiliyor. Tabii ki konu eğer ilgilerini çekiyorsa çiftçilerimiz bunu takip ediyor. Canlı yayınları yine video olarak da koyuyoruz. Şu ana kadar binlerce çiftçiye ulaştık diyebilirim.
Çiftçiler evlerinde, tarlalarında, seralarında eğitimleri takip ediyor. Canlı yayınlar sayesinde eğitimleri yarım kalmıyor. Çiftçilerin oldukça faydalı bulduğu bu yayınlar salgından sonra da devam edecek.
Köy Kahvesi programımıza hoş geldiniz. Bugün